Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz Perşembe günü ve 2024 arkadaşlar, ayın 7'si ve biliyorsun Mart'ın 7'si arkadaşlar. Tarihi atıyorum her zaman ve sizin için bir fincan içip ve niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Hatırlattık. Ve abone olan olmayan herkese gelsin. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar'da bulabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Numaram orada TikTok'ta, Instagram'da ve oradan numaram var. WhatsApp numaram, normal numaram, bana ulaşabilirsiniz. Ve şimdi bakalım. Ve nedir haliniz? Çıksın falınız. Aman Allah'ım. Bu neydi? Ben valla kahve içe içe zaten ne yatabiliyorum ne bir şey. Siz fincanınızı görüyorsunuz. Size göstereyim. Sonra yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi tabağımızı çekiştirdik. Sonra tabağa geçeceğiz. Görüyorsunuz. Buradan resmen sanki bir gül yabani var evinizden yani biri. Ama temiz kalplidir. Sadece biraz üstünüze geliyor. Üç kişilik bir konuşma ailede olacak. Birbirinin fikir değişikliği olabilir. Herkesin fikri herkese. Biri diyor şöyle yap, biri diyor böyle yap, biri diyor böyle et. Bir karga kendini uzatmış, sanki sizden haber bekliyor ya da bir haber almak istiyor gibi görünüyor bu karga. Buradan da gördüğüm kadar çok uzun süre beklemişsin. Bu zaman geldiği bir yol var önünüzden, bu yola gideceksin. Ve çok da yolunuz açıktır. Ve buradan da sanki bir tavus kuş var. Bu tavus kuşlar kanadını açmış. Sanki uçacak gibi görünüyor. Ve bu tavus kuş nasibinizdir. Evinize girecek ve evinize geliyor. Allah'ın izniyle yani. Önünüzden bir hedef var, bir iş yapmak istiyorsun. Bu işe başarı olacağım, olmayacağım gibi. Ve kendi kendine bir iş kurmak istiyorsun. Ama ortaksız biraz sanki maddi durumunuz biraz azdır. Biraz daha üstüne koyarsan siz çok güzel bir bu iş ortağı değil de yalnız yapabilirsiniz.
Ve biraz borç etsen ya da kredi çeksen. Bilmiyorum, ortaklık zaten çok zor. Ortaklık hoş olsaydı Rabbim kendine bir ortak yapacaktı. Onun için ortaklık zordur. Biraz insan anlaşamıyor. Ama buradan sen biraz daha böyle dişini sıksan kendi kendine böyle yapabilirsin. Yalnız da gücün yoktur böyle ya kredi çekmesen ya da bir yerden borç almasan. Alırsan çok iyi olur. İki kişilik bir konuşma var. Hayır, bir kapınız açıktır. Uzun yolculuk yapabilirsiniz. Yurt dışı yolculuğunuz var. Sanki hala bir yerini satmak istiyorsun. Hala satmamışsın, satmaya çalışıyorsun. Umarım satarsınız. 1, 2, 3, 4 yerden de haberler alıyorsunuz canım. Bir de buradan sanki kafa kafaya geliyorsunuz. Birbirinizden bir şey sanki saklamışsınız. Biri doymuş, biri doymamış. İllah kızmış acaba. Ben bunu bilmek istiyorum. Yani açıklamak zorundasın ona. Belki eşindir, belki sevdiğin kişi olabilir. Yani birlikte bir açıklama olsan sizin için çok iyi olur doğrusu. Hem sizin için hem onun için. Çünkü birbirinize dürüst olmalısınız. Dürüstlük olmazsan olmaz. Zaten sevgiden de saygı olmazsa sevgi de olmuyor. Şimdi diyelim. İki kişi var buradan. Bir kız sanki büyüktür, erkek küçüktür. Ama gene de yaşa bakmadan birbirini seviyorlar. Sanki illa olacak gibi aileler karşı çıksan da birbirinden hoşlanıyor. Mecbur sanki olacak gibi verecekler. Bir de biri var gece gündüzünü yapıyor sanki bir ailesi kalabalıktır de minnet duymuyor. Ne istirahat ediyor ne oturuyor, ek işten çalışıyor, çırpınıyor, ediyor, etmiyor, başaramıyor gibi elinden gelene kadar bir başarmaya çalışıyor. Buradan da bir haber var. Bu haber sizi mutlu edecek bir haberdir. Bir kişiyle sarılmışsınız, sarmaş dolmaş görünüyor. Sevdiğin bir kişidir. Beklendiğin bir haber geliyor. Ve sanki iki ya eltidir ya görümcedir ya nedir. Kafan kafana takılmış bir şeyler var. Söylüyor birbirine. Sanki biri sırrını söylüyor, biri söylemiyor. Yani diyelim görümce söylüyor sanki ya elti söylemiyor ya o teki, yani birisini söylüyor birisi de kalıyor.
Bir kişi kalbinizi o kadar kırmış ki iz kalmış. O iz kaldığın asla gerçekten affetmeyin, bir taraftan size söyleyeyim. Çünkü gene de bu kişi gene kalbinizi kırmaya çalışır. Bir daha yani size kıracak gibi görünüyor. Onun için gerçekten dürüst ya gelsin ya da size kırar, sizi kırsın, kabul etmeyin. Bir sefer kabul edin, ikinci defa son. Yani son olsun. Üçüncüye bırakmayın canım. Bir aile içinden sanki bir bilmece bulmaca gibi yaşıyorlar, çırpınıyorlar, birbirini toparlayamıyorlar. Sanki iki üç tane çocukları da var. Ama gene baba bir çeşit, anne bir çeşit, bu bir çeşit. Bir toplamaya çalışıyorsun, bir türlü toparlayamıyorsun. Ama umarım toparlayacak. Anne tek ortada kalıyor, sanki baba biraz hainlik yapıyor. Onun için anne zavallı bu tarafa o tarafa evlatların peşinden koşuyor. Bekardır hepsi. Yani hiçbiri de evli değil. Sanki iki erkek, üç tane kız gibi görüyorum buradan. Ama bu kadın gerçekten saçını süpürge etti. Sanki bu erkek de onu kandırmış, kandırmış senelerden beri. Sanki babasının malını, mülkünü, her şeyini yemiş, kendinin üstüne çekmiş ve sevgilisini, dostunu vesaire bir kadınla da yaşıyor gibi görünüyor. Bu kimse, özür diliyorum çünkü bazı şeyler var. İnsan bakıyor, mecbur konuşuyoruz. Ve buradan iki kişi birbirine çok dürüst insanlar da var. Bu çok dürüst, çok birbirini seviyor, bir türlü bir maddi durum yoktur, evlensin. Ve yeterince yok, yiyecek kadar var, çalışıyorlar ama bir ev tutacak ya da bir altın alacak ya da bir salon tutacak gibi yok gibi. Ya da askerlik yapmamış olabilir çünkü hazır değil gibi görünüyor. Ve hanenizden çok güzel günler görünüyor. Çok güzel günler olacak. Dörtgen sanki bir şey yapılmış sizin için. Ve bu dörtgen sizi şişirtmiş, sanki aileyi şişirtmiş gibi bir durum. Yani aile birbirine girsin diye böyle biraz değişik bir işlemdir gördüğüm kadar, bildiğim kadar. İki küçük kelime sanki biri söylüyor, bir fırtına kopuyor. Karşıdaki kişi demiyor, hiçbir şey demeden sanki ağzından çıktı. Böyle iki küçük kelime karşıdaki kişi fırladı ve üstüne saldırdı gibi görünüyor.
Ve buradan da gördüğüm kadar bak birbirinize çok iyi bakan iki, bir ceylan bir de bir erkek bu ceylanın önündedir. Bir de kurt var. Kurt da aç gözlüğü yanındadır. Bu kurt aç gözlüğünün ötesinden. Ama bir tavşan size bir haber getiriyor. Bu haber sizi mutlu edecek. Ve bu haber sevdiğin kişiden geliyor. Bu kurt da engeldir. Sanki bir engel var önünden. Duvarlar üstünüze geliyor. Parça parça sıkıntını atarsın. Rahatlama sizden olur. Beklendiği zaman geliyor. Sanki bir en yüksek bir seviyeye çıkacaksın. Güzel kariyerin oluyor. Güzel bir iş başarırsın. Güzel bir iş kazanırsın gibi görünüyor. Bir de aşktan yana konuşacağız arkadaşlar. Acaba beni çok seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Yoksa başkasını seviyor? Yoksa başkası hayatından? Bunun için de size söyleyebilirim. Sizi seviyor. Zorla kimse kimseyi sevemez. Sizinle zorla oynayamaz. Kimse, ne erkek ne kadın. Her seviyorsan sevecek. Sevmiyorsan sizi bırakıp gidecek. Bir daha dönmeyecek. Dönen kişi demek ki sizi seviyor ki dönmüş. Bunu da söyleyebilirim. Biraz önce söyledim, affetmeyin ama demek ki sizi seviyor ki size geri dönüyor. Yoksa kimse, şimdi ben birisini sevmesen dünyayı versen sevmem. Bir para pul gerçekten dünyayı versen insan sevdiğin kişi candan gönülden sevecek. Yoksa bir mal mülk için değil asla. Birbirine hediyeler verme normaldir. Birbirini mutlu etmek normaldir. Herkes herkese böyle iltifatlar yapabilir ama ben ille bir yüklü bir şey senden alacağım gibi bir şey yok. Ama birbirini unutmayın. İki taraftan da birbirinize değer verseniz yeterlidir. Buradan size bunu söyleyebilirim doğrusu. Biri oturmuş ama bir sanki biri geliyor ondan bir izin istiyor. Bu bir kız çocuğu gibi görünüyor. Bir izin istiyor. Sanki bu annedir ya da babadır. Çünkü sırtı bana dönüktür. Bir sanki izin veremiyor ya da vermek istemiyor. Onu düşündüğü için vermek istemiyor. Bunu da doğru yapıyor. İnsan annesinin, babasının sözünü dinlersen yanlış bir şey yapmaz. Dinlemesen de yani bir kayar ayağa, bir kayar, bir kayar. Bunun için söz dinle. Bak buradan sanki iki kişi birbirine saldırmış gibi böyle bir Birisi birisine kopyalıyor. Sanki o ne giysin ben de giyeyim, o ne yapsın ben de yapayım, o şöyle yapıyor ben de edeyim gibi sürekli. Bir önünüzden bir virajlı yol var, sanki Antalya gibi bir yer. Yazın tatil var önünüzde biliyorsun. Bir tatile gidersin. Alanya'dır Antalya, yani Antalya'ya gidiyorsun çünkü virajlı gibi, en virajlı Antalya yoludur virajlı. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz su içtim, ona göre ben sustum. Sizin kafanızı yordum, kusura bakmayın. Elimden geleni inceliyorum, söylüyorum. Bir AD gidiyorsun, bir AD, bu A'da artık İstanbul'dur, başka yerdir, neresidir bir sadece. O da hemen böyle gidip gezeceksin. Seninle bir bayan bir erkek sevgilidir. Böyle bir tur atıp gidip gelecekler. Bu gidip gelmesinden sonra sanki aralarından bir tartışma olmuş. O tartışma büyük şeye sebep olmuş. Nedense ya aile istememiş ya da birbirinize bir laflar atmış olabilir. Şimdi tabağımızı boşaltalım arkadaşlar. Bu tabağı yorumlama başlayacağız. Allah izin verirse görüyorsun sıkıntılar boşalttık bu sefer. Buradan da gördüğüm kadar böyle hayatındaki kişi ya da hayatınıza girecek kişi sana karşı sağlamdır. Böyle bir çam gibi, böyle yüksek, sanki bir şey gibi, direk gibi. Ve bir kalabalık var burada, eğlence var, sevgi var, saygı var. Buradan gene bir kalabalık var. Sanki greve giriyorsunuz, bir kalabalığa katılıyorsunuz. Bir yerden de arkadaşlar size diyeyim. Sadece bir kişiyi düşünüyorsun ve o olmasın başka biri var sırada gibi diyorsun, o olmasın bu olsun gibi bir kafanıza da takılıyor gibi. İyi yapıyorsunuz. Bu doğrudur. İle ikinci şansınız olsun daha iyi. Yolunuz var, gene telefon var, gene iki müjdeli haber var. Ve iki kişi arasından sanki böyle yanar dağ var. Birbirini özlemişler, birbirini de adımlar da atmıyor. Birbirini de bir şey de söyleyemiyor gibi görünüyor. Bir kavga var, bir tartışma var burada. Bu tartışma, kavga neyin nesidir bilemiyorum. Bayağı bir sanki birbirine girmeler var.
Bir de arkadaşlar biri görüyorsun sanki çekirge gibidir. Böyle bu çekirge yerinden duramıyor. Buradan buraya taşıyor, buradan buraya taşıyor. İki kişilik gene konuşuyor. Aralarında bir şey var. Birbirine sarılan iki kişi var. Görüyorsun siz de. Bir de yatan bir hasta var. Biri vefat etmiş, belki bir ay olabilir. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bir misafir size geliyor. Bir de bir vefat eden bu günlerde belki 3-4 gündür. Allah rahmet eylesin. Sanki 3-4 tane kızdır, özellikle bayandır. Oturmuşlar böyle kafanı kardeşler olabilir. Oturmuş sanki baba gibi biridir. Yani kaybetmiş de Allah rahmet eylesin. Böyle içini içini boşaltıyorlar. Biri içinden yaralı bir keklik gibidir. Yaralı bir kuş gibidir. Kalbi kırıktır zaten. Böyle gözü sel olup gidiyor ve içi yanıyor. Zaten babası içinde olmasın. O karamsardır, üzüntülüdür, dertlidir. Sevdiğin kişiden uzaklaşmıştır. Onun için biraz böyle durumu var. Bunun için böyledir arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim size yar ve yardımcı olsun. Rabbim sizinle olsun. Bugün de bu kadar. Umarım izlersiniz, takip edersiniz, yorum yaparsınız. Hepimiz büyük aile olduk. Allah razı olsun. Hepiniz de gönlünüzde ne geçiyorsa Rabbim kabul etsin. Arkadaşlar bana ulaşmak istiyorsanız ben buradayım Allah'ın izniyle ve size her zaman bakmaya çalışırım. Rabbim gönlünüze göre daha güzel kılsın, güzel olsun.